Sadi!
Hale?
Geciktin sen, nerede kaldın?
Uf, sorma ya. Bu prodüksiyon bize akbil dağıtmıştı ya.
Ee?
Bendeki boş çıktı.
Ee?
E'si ben de sordum işte fazla akbil olan var mı diye.
Ee?
Yokmuş kimse de. Ben de indim, başka otobüse bindim. Ondan geç kaldım. Hale ne yapıyorsun ya?
Giyinmeyecek misin Sadi kostümünü?
İçeride giyerim.
Ha tabii, git içeride giyin de ondan sonra bir de sıra bekle, iyice geç kal.
Sıra mı var?
Evet, Avrupa'dan elçiler geliyor bugün. En az sekiz kişi.
Yapma be. Bunu hiç hesaba katmadım ben ya.
Sadi sen benden mi utanıyorsun Allah aşkına?
Yani.
Utanma olmaz Sadi, utanma olmaz. Bu bizim işimiz.
Sen ne iş yapıyorsun ki tam olarak?
Biz burada set ailesiyiz Sadi.
Yok yok, o manada söylemedim ya.
Bana bak ne diyeceğim, sen aç mısın?
Yo, yedim bir şeyler.
Sandviç yaptım yersen.
Ne yaptın?
Sadi, sen hiç vücut çalıştın mı? Fena değilsin ha.
Yo, çalışmadım.
Ha, o zaman doğuştan. Genetik miras yani, ki öylesi daha makbul. Bir şey söyleyeyim mi? Senden kanuni bile olurmuş biliyor musun? Heybet yerinde yani.
Ee, o zaman ben bir bakayım, belki set hazırdır ya.
Hazırdır ya. Zaten bir tek harem çekilecek bugün.
Harem mi?
Ha?
Hasoda yok mu?
Yo.
E niye soyundum ben?
Bilmem.
E, geç kaldın dedin.
Geç kaldın Sadi. Sabahtan beri burada seni bekliyorum. Bugün setin yokmuş, onu söyleyecektim. Bizi birbirimize yakın görüyorlar ya, o yüzden bana söylediler.
Yakın mı görüyorlarmış?
Ha.
Hadi ya.
Ha.
Ha. Ee, ben gideyim o zaman ya. He?
Ha. Git sen Sadi git. Böyle yarına iyice dinlenmiş olarak gel, tamam mı? Koçum benim, hadi.
Doğru dürüst program yapmayı bilmiyorlar ki. Hala?
Sadi, Sadi.
Hala? Bir şey diyeceksen.
Diyeceğim, sen.
Ya hala ben buradaydım, sen geldin.
Yo, sen de geldin, yeni geldin. Gördüm geldiğini.
Hala ben geldim de kendi evime geldim. Sana gelmedim ki.
Evime deme Sadi, evime deme. Kira vermeyenler evime dememeli bence. Ha, ananın babanın evi olur, o ayrı.
Aşk olsun hala ya. Burası da canım halamın evi. Ne fark eder? Hadi hadi görüşürüz.
Zehra evde, sen evde, ne oluyor?
Zehra evde mi?
Evde Sadi. Okula gitmiyor mu bu kız? Okumuyor mu?
Üf, ya hala üniversite lise gibi değil. Öyle her gün gidilmiyor okula.
Yazar olacağım dedi bak. Aklını çelmiyorsun değil mi bu kızın?
Yazar mı olacakmış? Okuyor ya. Tarihçi olacak o.
Sadi, bak bu kız okusun. Okula gitsin. Hayır, okula gitmeyince bana dadanıyor. Manyak manyak tavsiyelerde bulunuyor. Sıkıcı dedi bana.
Ya hala genç kız o. Sen de genç oldun. Sen ona sıkıcı gelirsin, normal yani.
Sen niye eve geldin?
Başım ağrıyor, uzanacağım biraz.
Sadi, bu işi de mi bıraktın yoksa? Hı?
Ya hala işten geliyorum, çantam da burada işte, Allah Allah.
İşte elin adamının kapısını açmaya iş mi diyorlar artık Sadi? Bunun için mi okuttular seni?
Ya hala elin adamı dediğin koca kanuni ya. Hem ben oyunculuk yapıyorum orada.
Bu kız okuyacak Sadi.
Tamam. Nereye kız?
Murat abinin yanına gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ee dün gitmemişsin. Neredeydin, ne yapıyordun?
Ya Mert'teydik. Öyle birkaç tane pozisyon.
Kaybol. Allah Allah ya. Bütün aile manyak ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar